Bedo.
Hande Erçel'den makyaj eğitimi.
Serap ablanı öğrendim.
Ay kızım. Evet. Kerem'in yarasını
Sana güveniyorum Bedo.
Sana güveniyorum Hande.
Kerem Bey böyle şeyler söylemeyin.
Herkes birbirine güveniyor.
İnin in.
İnme bir şey yok bunda.
Gözdeyiz. Aferin sana. Öbür tarafı da göster.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için Hanker çiftinden gelen e, dizi çekimlerinden olan e, muhteşem set görüntülerini video şeklinde paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. E, Kerem Bursin ve Hande Erçel ve diğer oyunculardan gelen muhteşem videolar herkesi hayran bırakacak ve sizler için böyle videolar toplusunu daha sık sık yapacağız. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Eğer beğendiyseniz like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinden gelen muhteşem videoları, göz okşayıcı kareleri sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.